Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Bugün sizlere kullanıcı adını öğrenip on kere alt alta yazdıran programı göstereceğim. Öncelikle kütüphanemi oluşturuyorum. Void main. Tabi burada illa void kullanacağız diye bir şey yok. Integer da kullanabiliriz. Biz geri değer döndürmediği için void kullanıyoruz. Yani her türlü de bir şey kullanabilirsiniz void yerine. Şimdi gelelim. Öncelikle e, döngü, for döngüsü kullanacağız. Onun için bir değişkene ihtiyacımız olacak. Ben buna i dedim. Kullanıcıdan e, tabii ki de isim yazdırabilmek için öncelikle bir isim dizimiz olması lazım. Char isim yirmi uzun yirmi karakter olsun uzunluğu. Şimdi kullanıcıdan ismi isteyelim. İsmimizi giriniz. Ben ismi almak için get komutunu tercih ediyorum. Ee, klavye buffer'ında herhangi bir şey kalmış olabilir. Onu temizlemek için de fflush stbin yazıyoruz. Şimdi e, normal yazdırmaya gelelim. Yüzde S olarak, yani bütün olarak yazdırıyoruz. Virgül isim. Bu şekilde çalıştırdığımızda bir kere ekrana yazar. Pekala, biz on kere ekrana yazmasını istiyoruz. Bunun için for döngüsü kullanıyorum. E eşittir bir. E küçük olduğu sürece on birden i'yi bir arttır. Ee, süslü parantez kullanabilirdim. For döngüsünde eğer parantez kullanmazsak bir alttaki satırı döngüye sokar. Tek satırımız var. O yüzden paranteze kalabalığa gerek yok. Şimdi bir deneyelim arkadaşlar. Tabi bu, bu şekilde yan yana yazdırır. Biz alt alta yazdırmasını istiyoruz. Şuraya da slash ters slash m işareti koyduk mu sanırım programımız çalışacak. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar programımız çalışıyor. İyi günler dilerim.